İkiyorum'a hoş geldiniz. Bugün aslında program ortağım, meslektaşım Levent Gültekin'in biz buraya yayına gelmeden çok kısa bir süre evvel uğradığı bir saldırı haberiyle ne yazık ki başlıyoruz. Biz Bakırköy Meydanı'nda, çok kalabalık bir meydanda, sık sık polislerin gezdiği bir meydanda görev yapıyoruz. Halk TV'nin merkezi burada. Ve o kalabalık meydanda, polislerin sık sık gezdiği o meydanda biraz sonra Levent detayları anlatacak. Orada yaklaşık 25 kişinin saldırısına uğradı. Kanal yönetimi haber verdikten yaklaşık bir 10-15 dakika sonra polisler buraya geldi. Türkiye'de siyasetçilere, gazetecilere, aydınlara yapılan saldırılar ne yazık ki son dönemde eskiden olduğu gibi, eski günlerde olduğu gibi tekrardan arttı. Levent, çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Yani hakikaten insan canı yanıyor, arkadaşı, meslektaşı karşısında böyle eli kolu, suratı böyle bir şekilde görünce. Ben çok uzatmayayım. Nasıl olay oldu? İstiyorsan önce oradan başlayalım.
Ya şimdi aslında memleketin geldiği durum açısından baktığımızda vahim. Hepimiz böyle tatsızlıklar bir anda bekliyoruz desem bize yakışmaz, memlekete yakışmaz diyeceğim ama benim bu son konuşmam vardı. O konuşmam üzerine çok tehdit aldım şeyden. Sosyal medyadan. Tehdit düzeyi de böyle hani 3 kişi 5 kişi troll düzeyinde değil, bir partinin genel başkan yardımcıları düzeyinde. Akıl alır gibi değil, utanç verici bir durum. Ülkede iktidar ortağı partisinin genel başkan yardımcıları kendisine yöneltilen eleştirilerden dolayı insanları sosyal medya üzerinden tehdit ediyorlar. Tehdit de boş ver. Küfür ediyorlar, hakaret ediyorlar. Tabii benden önce bir sürü gazeteci, siyasetçi benzer bir saldırıya uğradığı için hepimiz tedirgin olarak sonuçta gelip burada memleket biraz daha iyi olsun, biraz daha şu daralmış ortamdan, şu ülkenin içinde bulunduğu durumdan çıkalım diye kendimizce bir mücadele veriyoruz. Nasıl yaparız ülke daha iyi olsun diye. Bunun tedirginliği vardı aslında. Taksiden indim meydanda, belediyenin orada. Buraya doğru yürürken iki tane gençle göz göze geldik. Fark ettim beni takip ediyorlar. Biraz hızlandım, onlar da hızlandılar. Bu sefer geri döneyim dedim. Ben geri döndüm, onlar da geri döndüler. Biraz daha hızlandım. Kanala doğru hızla geleyim. Bir baktım arayı açtım onlarla. Tam böyle kanala bir yaklaşık 50-100 metre kala kapısına bu sefer önümden bir 15-20 kişi, sokağın dört bir köşesinden aynı anda 15-20 kişi saldırdı. O anda artık başladılar şey yapmaya, vurmaya. Muhtemelen bu 25 kişi kendisine delikanlı diye dolaşıyorlardır ortalıkta. Ben onların yerinde olsam utanırım bu yaptığımdan. Bir kişiye 25 kişi saldırmak ancak eşkıyalıktır. Yani bu kendilerine yakışacak en hafif bir tabir varsa eşkıyalık olarak tanımlarım ben onu. Çünkü tekrar ediyorum.
Hakaret etmedim. Birazdan söyleyeceğim ne yaptığımı. Küfür etmedim. Yaptıklarının yanlış olduğunu söyledim. İzledikleri siyasetin ülkeye zarar verdiğini söyledim. Ben zaten genel olarak kimseye hakaret etmem, kimseye küfür etmem. Türkiye iyi olsun diye uğraşırım. Yeri gelir MHP eleştiririm, yeri gelir İYİ Parti'yi eleştiririm, yeri gelir HDP'yi eleştiririm, yeri gelir Tayyip Erdoğan'ı eleştiririm. Ama bunlardan başka şiddetle bu işi çözmeye çalışan, kendi fikirlerini söylemeyi başaramayan, kavgayla herkesi susturup üstün geleceğini zanneden bir lümpen takım daha yok. Örneği yok yani. Şimdi tekrar söylüyorum. İzliyorlardır muhtemelen beni. Ne durumda olduğumu görmek isteyeceklerdir. Görsünler. Tekrar söylüyorum. 25 kişinin aynı anda tek bir kişiye saldırması yiğitlik değil, korkaklıktır. Onları bu korkaklıklarıyla ömür boyu baş başa bırakıyorum. Umut ediyorum ki aynaya baktıklarında bu utancı hep hissederler. Biz 25 kişi toplandık, bir kişiye saldırdık diye. Bu aslında Türkiye için çok tatsız bir durum. Bu sadece benim başıma gelen bir şey değil. Sevmem de böyle çok mağdur şeyi yapmak üzerinden konuşmak, tartışmak da çok sevdiğim bir şey değil. Ama Türkiye'nin içinde bulunduğu durum açısından zor bir durum sevgili Murat. Gazetecilerin can güvenliği yok, siyasetçilerin artık can güvenliği yok. Dediğim gibi hani ortada bir hakaret olsa, bir küfür olsa onu bile yapamazlar da sonuçta bir yargı diye bir şey olması lazım bir ülkede. Burası mafya düzeni değil ki. Burası bir hukukun olması gerektiği, bir devletin olması gerektiği, devletin var olduğu bir ülke. Burada insanların devlet niçin vardır? Bizim can güvenliğimizi sağlamak için vardır, toplumsal barışı organize etmek için vardır. Bu tür eşkıyalara bir disiplin vermek için vardır. Fakat ne yazık ki izliyor devlet. İşte daha önce başka gazeteciler benzer saldırı altında kaldılar. Daha sonra bazı siyasetçiler benzer saldırı altında kaldılar. Şimdi de ben muhtemelen bunlar vazgeçmeyecekler. Muhtemelen devam edecekler böyle.
Evet, çünkü